Let the cat out of the bag. Evlatlarım, eğer kedinizi bir torbaya koyarsanız ve miyav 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 derse onu çıkarır mısınız? Evet, bu saçma bir soru. İngilizler bu deyimi nasıl bulmuş bilmiyorum. Neden kedilerini torbaya koymuşlar ki? Her neyse, bu deyim bir sırrı istemeden veya kazara açığa çıkarmak anlamına geliyor. Yani biri bu deyimi diyorsa, bir sırrı açıkladım ya da açıklayacağım demek istiyordur. Kısacası, gizli bir bilgiyi ifşa etmek anlamına gelir. Hadi şimdi bu ilginç deyimi gerçek cümlelerde nasıl duyacağınızı görelim. She accidentally let the cat out of the bag about the wedding plans. I tried to keep it a secret, but John let the cat out of the bag at lunch. Be careful not to let the cat out of the bag before the party starts. Evlatlarım, şimdi sıra sizde. Bu deyimle kendi İngilizce cümlelerinizi yorumlara yazın. Unutmayın, dil, pratik yaptıkça keskinleşen bir kılıçtır. Her cümle sizi daha da güçlendirecek.